Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi masada hazırlık var, pasta. Bugün benim doğum günüm bildiğiniz gibi. Ve 9 yaşını üflüyorum çünkü 10 yaşına gireceğim. Arkadaşlar ben o kadar çok da hazırlık istemedim annemden. Yani bir pasta benim için yeterli. O kadar da çok fazla gerekli değil ki. Ben sadece bu bana yeterli arkadaşlar. Ve annemden de hediye almasa bile çok teşekkür ederim. Yine de pasta için. Ve pasta da çok güzel olmuş arkadaşlar. Şimdi dileğimi tutacağım ve mumumu üfleyeceğim. Şimdi hazırsanız başlıyorum. İnşallah büyüyünce bir doktor olabilirim. Arkadaşlar benim doğum günüm kutlu olsun. Arkadaşlar doğum günümde çok sevdim. Bu kadar benim için yeter. Şimdi sizinle birlikte pastayı keseceğiz. Sonra da hediyeleri açmaya başlayacağız.
Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla.
Arkadaşlar şimdi pastayı keseceğim. Arkadaşlar açtım.
Doğum günün kutlu olsun Sina. Yeni yaşın mutlu olsun
Kestim. Azıcık bir parça çıkartayım. Tadına bakacağım. Tadı mükemmel. Arkadaşlar tadı çok güzel. Bayıldım. Gerçekten bir tane daha almak istiyorum. Vallahi çok beğendim arkadaşlar. Giriyorum ortada. Giriyor. Çok güzel. Bayıldım. Tadı çok güzel. Her şey çok güzel arkadaşlar. Anneme de çok teşekkür ederim. Şimdi hediyeleri açacağım. Arkadaşlar şimdi annemin hediyesini açıyorum. Burada. İlk buradan açıyorum. Sonra böyle. Sonra da böyle arkadaşlar. Sonra ilk bunu böyle çekiyorum. Ay pardon, şuradan bir şey çıktı.
Şu anda hiç haberim yok ama çıkarttım. Arkadaşlar bakın. Aa, ben de bakayım bir. Çok güzel bir masa saati. En altında bir tane kitap var. Üstünde bir gitar, en içinde de bir saat. Yani altın rengiyle çok güzel arkadaşlar. Ben bayıldım. Anneme de çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu da arkadaşım Ahmet'in hediyesi. Uno kartları almış bana. Ve ona da çok teşekkür ediyorum. Ahmet arkadaşımı da çok seviyorum. Babam burada yok ve sizinle şu an kutluyorum. Ve o yüzden de size babamın bana ne aldığını anlatacağım. Babam bana bilgisayar almış, daha fazlasını da alacakmış ama oradan ne alacağını fazla bilmiyorum ama çok güzel şeyler alacak. En emin olduğum şey elektrikli skuter veya başka bir şey alacak yanına. O bilgisayar aslında hani altında şöyle hani yer var ya arkadaşlar, mesela böyle. İşte üstündeki keyboard var ya en altta. Üstünde de şöyle sayfası, o çıkıyor, tablete dönüşebiliyor. Hatta dokunmatik, çok güzel. Babam dedi ki Dubai'den gelmiş. Çok beğendim arkadaşlar. Bir de çok güzel adaptör falan, onlar da çok güzel. Mouse'u da çok güzel. Her şey çok güzel. Sonraki videomda size de göstereceğim. Bir iki hafta sonra size de göstereceğim arkadaşlar. Ve abone olmayı unutmayın. Ve bir tane daha dileğim var arkadaşlar. Herkes bu videoyu izleyen herkes abone olsun. Ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Doğum günüm kutlu olsun.